Dekanım, protokolün çok değerli üyeleri, Festivali sinema endüstrisiyle Sakarya'nın buluşmasında önemli bir köprü görevi.
Sayın Genel Başkan Yardımcım.
Biz hakikaten o tarihin derinliklerinden aldığımız ilhamla geleceğe yürüyen ve çok güçlü gelecekle köprüler kuran bir milletiz. Ve inanın aslında böyle çok güçlü bir medeniyetin mensupları olduğumuz için de bir takım kem gözler hep üzerimizde. Ama ne olursa olsun bizim bir gayemiz ve hedefimiz olmalı. Millet için, memleket için çalışmak dedik. Hepimiz yaptığımız işi en iyi yapmak gibi bir mülahazayla işe başlamalıdır ve hepimizin niyeti ve düşüncesi hep iyiyi ve iyileri, iyiliği artırmak, hep kötüyü ve kötüleri azaltmak olmalıdır. Dolayısıyla bu anlamda hepimize iş düşüyor ama Mustafa Hocam'ın sunumundan sonra anladım ki size daha fazla iş düşüyor. İnşallah sizlerin eliyle biraz daha iyilikleri çoğaltırız diyorum.
Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Sayın Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı.
Derdi olmayanın sineması olmaz. Dertli olmayan filmci olamaz. Zaten festivaller de biraz dertleşme yeridir. Kısa festival, kısa filmlerin ayrı bir yeri vardır. Ben biraz kısa filmlerden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, öğrenci arkadaşlar çok iyi bilir. Şimdi kısa film için böyle şunu söylemek istiyorum. Bir kere dijital uygarlık çağına uygun hikaye anlatım biçimidir. Çok değerlidir. Kısa filmcinin parası yoktur. O yüzden çok büyük fikirleri vardır. Hani bugün siz gençsiniz, kısa film çekin, ileride inşallah uzun film de, uzun metraj da çekebilirsiniz gibi yaklaşılıyor ama bu durum böyle değil. Kısa film çok daha zordur. Kendi başına ayakta duran bir e, sanat eseridir. Bir insan ömrünün sonuna kadar kısa filmci olabilir. İnşallah ben de genel müdürlüğü bırakınca kısa filmci olacağım. E, kısa film <laughs>
Tüm aktörlerinin katılımıyla oluşturulacak yeni işbirlikleri.
Sanat toplumların ve şehirlerin gelişmişlik seviyelerinin en önemli göstergesidir. Kültür ve sanatımızın toplumumuzun her aşamasında geçmişini geleceğine, geleceğine ışık tutacak olan yarınlarına önemli bir eser olarak kaldığını ifade etmek istiyorum. Biz de bu anlamda Sakarya'mızın her tarafında bugüne kadar yapılmış olan bütün faaliyetlerin devamını ayrıyeten de bundan sonraki süreçte Sakarya'mızın sanat ve kültür anlamındaki eksikliğini gidermek için bütün çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ve dönemsel olarak şehrimizin tüm kesimlerini, gençlerimiz başta olmak üzere sanat ve kültürle buluşturmaya çalışıyoruz.
Aytekin hocama mikrofonu vereyim ben.
Teşekkür ederim.